Hoş geldiniz. Ee, İstanbul'un çok özel mekanlarından birindeyiz. Böylesine enerjisi yüksek bir buluşma size neler hissettiriyor?
Öncelikle gerçekten çok güzel bir organizasyon. Ayrıca beni buraya davet ettiği için Ayşegül Hanım'a ve Elif Hanım'a çok teşekkür ederim. Böyle bir konferansın parçası olmaktan çok mutluyum.
Ee, sizi başarıya götüren motivasyon nedir?
Bu sporda en büyük motivasyon kaynağım kesinlikle yüzmeyi çok seviyor olmam. Yüzme sevilmeden yapılabilecek bir spor değil. Sabah beşte kalkıp altıda suya girmek, e, sevmeyen bir insana suya sokamazsınız sabahın o saatinde. Öncelikle en büyük motivasyonum suyu sevmek. Sonrasında disiplinle, özverili bir şekilde antrenmanlara katılarak her antrenmanda yüzde yüzümü vermek. Çünkü yüzme kondisyon gerektiren bir spor olduğu için her antrenman kendinizin en iyisini vermek zorundasınız. Her antrenman kendinizi birazcık daha zorlayıp birazcık daha fazla acı çekmek zorundasınız. Dolayısıyla kendimi hedeflerimi hatırlatarak bu yüzme sporu neden yaptığımı hatırlatıyorum.